Arkadaşlar herkese selam. Sıkıcı bir giriş yapmak istiyorum. Bu yüzden çok yavaş konuşacağım. Kırpma falan da yapmayacağım. Elimden geldiği kadar sizi sıkmaya çalışacağım kardeşim. Roham diye bir rapçi var, tamam mı? Yeni bir rapçi. Çok güzel şarkıları var. Tamam mı kardeşim? Şimdi yorumlara yazacaksın abi bu kim? Oğlum bir dinle. Sakin olmalıyız. Biri yazmış. Şimdi arkadaşlar dinleyeceğiz. Bu kadar basit. Sizden like isteyeceğim. Mecbur YouTube. YouTube böyle demiş. Açıklama kısmına şarkının linkini koyacağım. Like atmanızdan isteyeceğim. Diyeceğim ki yorum yazın. Robert'ten geldik diye. Böyle bir video. O zaman çok uzatmayalım. Free, kalitesiz, 144p'lik intromuzdan sonra videoya geçelim.
This ain't no G, this shit smoking, this shit thrash for real. This that shit that had you choking.
Dinledim ben şarkıyı ama ilk defa dinliyormuş gibi yapabilirim.
Oh my days, yo.
Keke, kokular nefis, kafalar şahane. Coco, Chanel, Paris, damlalar şelale. Lele, şari gel yanıma, üretme bahane. No no, bitmez hiç parti, durmadan devam et. Keke, kokular nefis, kafalar şahane. Coco, Chanel, Paris, damlalar şelale. Lele, şari gel yanıma, üretme bahane. No no, bitmez hiç parti, durmadan devam et.
Birader bir sakin.
Nasıldı abi? Nakarat iyi miydi? İyiydi bence kanka. Şimdi le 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 diyor abi, bu ne diyeceksin? Oğlum nakarat. Sound bakacaksın ya. Eğlenmeye bakacaksın kardeşim. Yorumlarda yazma lütfen. Yorma beni. Adamsın, seviliyorsun. Abi kültür şuraya gidiyor. Ya bırak gitsin ya. İzin ver gitsin kültür.
Keke, kokular nefis, kafalar şahane. Coco, Chanel, Paris, damlalar şelale. Lele, şari gel yanıma, üretme bahane. No no, bitmez hiç parti, durmadan devam et.
Birader bir sakin. Mekan çatı katı rolün. Gözler kızıl dost.
Jacy diye arkadaşa geçiliyor fakat şarkı hiç değişmedi. Sanki aynı kişi okuyormuş gibi. Baksanıza şu geçişe. Bu arada bu Roham arkadaş da harbiden iyi gidiyor. Aylık 30 bin dinleyicisi var. Keke 60 bin izlenmiş. Lele de 250 bin. Kısa sürede bence daha da iyi gidecektir. Potansiyel var, sesi iyi.
Sakin. Mekan çatı katı rolün. Gözler kızıl dostlar OG. Bak bize, bizde her şey orji. Hatun efsane sanki Serie A. Espanyol tam bir Latina. Güvenme kimseye, kahpe bu dünya. Yüzüm gözüm mafya İtalya. Kola sürtü kola. Buzlu viski çizgi kola. Baba milyon keke sana çıktı yine dene. Vurdum dankı yandı potada, inmedim yere. Çatalköy Hamitköy lele, selam olsun tüm aileye.
Keke, kokular nefis, kafalar şahane. Coco, Chanel, Paris, damlalar şelale.
Oğlum bir klapta çalsa, arabada çalsa eğlenirsin kanka.
Party durmadan devam et. Ulala shawty sexy, Amiri Prada flexing, Londra'dan Kıbrıs bebesi, Serhat Dök PNS'i. Yaptım zirve, yanımda JC. Flowlar
Bu şarkıyı dinlediğimde şu kısım beni rahatsız etti arkadaşlar. Şimdi niye diyeceksiniz? Hani burada bir alıntı var. Bu neydi o Fransalı bir drillci vardı arkadaşlar. Rodo muydu neydi ya, ulan nasıl unuttum ben. Rondo muydu arkadaşlar? Bir hemen YouTube'a yazıyorum. Bir dakika, atlamayın oğlum burayı. Atlamayın, kırpmak istemiyorum. Rondo arkadaşımızın sanki almış gibi şu sound kullanımı. Orada keşke almasaydın.
flexing, Flexing, Amiri Prada flexing, Londra'dan Kıbrıs bebesi, Serhat Dök PNS.
Rondo da olmayabilir ama duymuştum yani. Çok Fransa, Almanca takip etmiyorum. Drill, o yüzden bilgim yok. Full Amerika ben ya.
Zirve, yanımda JC. Flowlar zigzag, Lionel Messi. Döktüm aile için hepsi, Furdigen kandan ötesi. Kuliste sauna, gözler kançana, bebeler Barbie Hannah Montana, sahte pişleri bıraktım arkama. Sözüm sana değil, gerek yok takmana. Ey, limitim yok, la vida loca. Punchline siko, Rocky Balboa. Hep denedim.
2 dakikalık güzel, yormuyor.
Keke, kokular nefis, kafalar şahane. Coco, Chanel Paris, damlalar şelale. Lele.
Akılda kalıcı bir nakarat. Bence güzel. Yani dinlenebilirliği var kardeşim. TikTok'a düşerse bu daha da artacak yani, eminim. Şimdi arkadaşlar böyle bir videoydu. Ben dinlemiştim, hoşuma gitmişti ve bu sebepten dolayı yani böyle bir video çekmek istedim. Beğenmeyen de olabilir. Yapacak bir şey yok. Herkese hitap etmek zorunda değil. Videonun da sonuna geldik. Yarından itibaren efsane videolar geliyor arkadaşlar. Reaksiyon dışında videolar olacak. İnanılmaz. Sadece bekleyin. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Önceki videolarımı izleyin. Kendi reklamımı yapayım dedim. Bay bay.